Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ninja Assassin'e devam ediyoruz ve ben iyice bir ilerlemiştim.
Ben buradayım. Hepsi benim oldu.
Altın 630 hemen bir şey alalım.
Hepsi benim oldu.
Arkadaşlar bazen böyle reklam geldiği için durdurmak zorundayım. Neyse, şimdi biz ne almıştık en son?
Hepsi benim oldu.
Bak, Greater Sabre almıştık.
Benim oldu.
Select diyelim.
Hepsi benim oldu.
Play diyelim. Ve ben ta 7. levele kadar ilerlemiştim arkadaşlar. Devam ediyoruz. Arkadaşlar tam durduracaktım da. Reklam gelmedi. Tamam. Reklam gelmediyse iyi. Takla atalak ilerleyelim de. Aa, donup donup duruyor ya. Şöyle çevireyim de ters tutmayayım. Evet, devam ediyoruz. Şimdi ne diyor? Jump diyor. Yani atlayacakmışsınız oradan. Şimdi şöyle çıkalım. Şöyle yapalım. Düşmeyelim. Şöyle azıcık daha yana yanaşalım da. Dur şunu. Nereye alayım ya? Şuraya mı alsam? Dur. Bunu buraya alayım. En köşeye aldık. Tamam. Buraya da bunu ben... Ay, oyundan çıktık. Bazen arkadaşlar tuşlar karışıyor. Tamam. Azıcık yana kayalım da düşmeyelim. Şimdi tırmanalım. Sonra buradan şöyle çıkalım. Hop. Çık dışarı. Çık çık. Tamam. Çık. Dur. Nasıl yapacağız? Tamam. Çık. Oradan da çık. Düşme. Düşeyim deme. Tamam. Kaç gold var burada? 250 gold. Çok güzel. 250 gold varmış. Buradan atlayacakmışsınız. Bazen böyle arkadaşlar şeyler falan gösteriyor. Şöyle ve 250 tane gold almışsınız. Arkadaşlar ben bir şuraya çıkayım, sonra gelirim. Devam ediyoruz.
Egemen kar gibi mi?
Devam ediyoruz. Sadece 100 altın almışız. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bu arada bazen bu çatıların üstünde falan ışınlanabiliyor. Şu adamları öldürelim. Binayı patlatalım. Arkadaşlar Muhammed televizyon izliyor. Televizyondan da bir şey izliyor. Yani shorts videoları izliyor. Şunu bir öldürelim. Arkadaşlar bakın. Burada çok aralık var ya. Koştur koştur. Şöyle zıplayacak. Olmadı. Oradan atlayabiliyoruz arkadaşlar. Durun atlayayım ben.
Hayır. Öldük mü? Ya öldük ya. Arkadaşlar ben karşıdan karşıya zıplayayım, sonra geliyorum. Atladım arkadaşlar. Şuraya çıkmamız lazım. Bu arada arkadaşlar bazen televizyonun sesi buraya gelebilir. Yani izlediğiniz videoya doğru gelebilir. O yüzden dikkat edin. Bana kızmayın yani. Televizyon açıkken ben de oynayabiliyorum ama. Ama işte siz duyamazsınız diye azıcık televizyonun sesini kısıyorlar Muhammed Gil. Atalım. Tamam. Çok güzel. Kaskı bile düştü. Allah. Az kalsın öleceğim sandım. Arkadaşlar bakın şu karşıya gidecekmişsiniz. Çimenlerin üstüne atalım. Atlayalım. Atalım demiştim. Buradan aşağı doğru inelim. Oha, bizim adam da ama jimnastik adamı gibi zıplıyor lan, bu ne? Lan hayır hayır hayır. What? Lan. Şuradan ya. Oha! Nasıl yaptım onu? Arkadaşlar. Oha! Nasıl yaptım lan ben onu? Ama dur, niye tırmanamıyoruz? Sıkıştık burada. Aşağı atlayacağız, gebereceğiz değil mi? Evet, gebereceğiz. Kaç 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 kaç. Takla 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 takla. Kılıç kılıç kılıç. Kılıç. Kılıç kılıç kılıç. Öldük ki. Gel gel. Öldük öldük öldük. Oo, ölmedik. Çok güzel, ölmedik. Ölmedik. Lan buraya mı? Tamam buraya. Ama biz buraya nasıl çıkacağız? Arkadaşlar bana hint verin. Biz buradan nasıl çıkacağız? Şuradan tırmanacağız değil mi? Ben bir şuraya çıkayım arkadaşlar. Buradan çıkmak çünkü çok zor. Çıktım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir gidelim. Abdullah sus ya. Arkadaşlar Abdullah da hep konuşup duruyor. Niye ben ok seçemiyorum? Heh. Lan kılıç elimde kaldı. Oha arkadaşlar <laughs> yeni bir bug buldum. Dur.
Arkadaşlar.
Şu adamların ikisini öldürelim. Zaten nasıl olsa iki tane okum kalsın. Boş ver.
Abi. Ana bura merdiven olmuş.
Şunu bir al.
Abi şuna bakar mısın?
Kılıcı seçemiyorum ya. Zaten kılıca ne gerek kaldı ki?
Abi şuna bakar mısın?
Parayı alabilir miyim lütfen? Allah'tan ki aldım. Tamam. Devam ediyoruz. Allah! Takla atma. Tamam.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. 5 tane okumuz varmış başlarken. Adamları patlatalım. Çok güzel ya. Kılıcımızı çekelim de. Nereye diyor? Oha, anasının gözü. 187 metre ne? Dur zıplayacağız oradan. Zıpla. Tutun tutun. Oh. Çok güzel tutundum. Tutunmasaydım ölecektim. Çık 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 çık. Oh. Aa, orada birisi var. Gördünüz mü arkadaşlar, orada birisi var. Geliyorum ben. Geliyorum. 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 Ben bir aşağı ineyim arkadaşlar, sonra gelirim. Düştüm arkadaşlar. Birkaç tane adam da bana saldırdı. Yani bazen böyle kesmek zorundayım. Çünkü kestiğim yerler çok zor oluyor. Gel bakayım, gel gel. Allah Allah. Mısır koruyor. Mısır gardiyanısın, hemen geberiyorsun. Allah.
Şu benim de. Benim.
Arkadaşlar burası da son yer zaten. Sonra durduracağım çünkü 10 dakikadan fazla yani 15 dakikadan fazla çekemiyorum.
Anne bu benimmiş ya.
Şu köprüden geçelim. Köprünün üstü. Lan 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 lan. Hayır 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 hayır. Hayır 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 ya. Takıldım ya arkadaşlar. Ben bir tekrar buraya geleyim. Sonra başlatırım. Evet arkadaşlar, geldik. Oraya fazla yanaşmayacakmışsınız şu hani yanımdaki duvar var ya, oraya fazla yaklaşırsak olmuyormuş.
Lan çık seni öldüreceğim.
Ya burada ne var? Oha, orada altınlar var. Onu alalım mı arkadaşlar? Alalım. Dur alalım. Arkadaşlar onu hemen almamız lazım. Hop. Oo, 150 gold. Uy, çok güzel. Tamam. Tamam. Buraya gidecekmişsiniz. Girelim. Sonra da videomuzun sonuna gelelim.
Vente girdi şu çocuk.
Vay canına, ikinci piramit.
Şu İkramı.
Evet arkadaşlar, videolar, evet arkadaşlar bitirdik.
İkramı vente girdi.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz, kanalıma da abone olduysanız, videolarıma like atmayı unutmadıysanız hemen aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.